Merhaba arkadaşlar, bugün sizle ilk sesli videomu çekiyorum. Daha önce de video çektim ama ilk sesli video oldu. Ve şu an bu 5. mikrofonum. Hepsi kırıldı abi. Yani iki tanesi bozuk çıktı, 3 kırıldı, böyle bir şey yok. Neyse. Bu inşallah şu an kaydediyorumdur. Evet, First Blood'u tanıtacağım. Bunu. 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 Ha, her neyse. Bunu tanıtacağım. First Blood çok iyi bir oyun. Counter da çok iyi oyun. Hepsi şöyle şöyle. Savaş oyunları çok iyi ya. Evet, hemen nasıl şeyler olunur ona gidelim. Şifremi gireyim. Girdim. Tamam. Şimdi benim silahlarım bunlar. Ve size kahraman almayı göstereceğim. İlk onu hedefliyorum. Şunun gibi. Asker. İleri. Dın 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 dın. Tabi 56 olanlar bunları alabilir. Ama 7 günlüğüne. 180 gün 456. Yuh. Yuh diyorum. Bu ne abi? Bu ne ya? Tinder. Psst. Penny. Bu çok iyi. Ben almıştım bir kere. <clears throat> Ama tabi 56 olarak değil. Postadan geldi. İşte bunlar 50 bin, 50 bin yok. 5000 ile süresiz oluyor. Sadece bunlar var zaten. Silah almayı göstereyim. 7 gün 100 altın. Hayır, 30 altın. Yuh. Ne kazıklıyorlar abi ya. Her neyse. Sis bombasını almayı göstereyim. Silah diyorsunuz. GP diyorsunuz. GP. En sağa gelip bunu alıyorsunuz. Bu kadar basit. PV3 kanal. Burada hep 10 levelden büyükler var. Burada da 10 levelden küçükler var. Burada da 30 levelden küçükler. Ay, büyükler var. Her neyse. Benim takımım neydi ya? Abim takımım yok ki. Var mı? Var mı lan takımım? Aa, varmış. Var mıymış? Ha, şu derece nasıl olur? Onu gösteriyorum. Derece.
Kişisel turnuva deyip eşleştir diyorsun. 11 kişi gerekiyor. Aa, 10 oldu. Böyle biraz bekleyince oluyor. Japan Link. Ben Japan Link kullandığım için gerek yok bende. Bu silah geldi, yoklama yapa yapa. Çünkü bu. Her neyse. Nasıl oldu? Dolu mu? Dolu. Neyse, acemi kanalı 1'e girelim. Hemen şuna girelim bakalım. Size öğreteceklerim var. Da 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 da. Abi girdim. Bitti yani. Böyle bir şey yok. Hadi oyuna başla. Eren Urban. İsme bak. <laughs> Hepsi. Allah Allah. Çok meraklıydım girmeye. Çok. Ölüm mücadelesi. Klasik mod şuna girelim. Sen niye kadrosu? Her neyse. Girelim. Şöyle yapınca hemen geliyor. Bu silahla oynarım ben. Yok artık abi. Geber. Geber. Geberin lan. Çok acemiz. Ben de öyle. Yardımcı saldırı yapmaktan nefret ediyorum abi. Bak şurası geri nasıl geliyor? K'ye basarak. K'ye basınca böyle yüz ortamı falan değişiyor. L'ye basarak böyle. Böyle daha iyiymiş ya. Ha böyle daha iyi. Ama soluk gibi sanki. Bence böyle olsun. Bilir. Gözükmüyor. Nasıl görüyorsun sen beni orada? İmparator. Ben bunu da bir ara oynamıştım. Şöyle. Lan yürü git. Ya. O benimdi ya. Ya. İmparator bak. Sinirlerimi denem. Ha zaten iki şeymiş. Yani. Rozet. Sen nereye bakıyorsun? Uy silaha bak silah. MG3 temizleyici. MG3.
Hepsi ıskalandı ya. Çok sekiyor lan. Ya yok artık ya. Asist en çok ben yapan benim neredeyse. Ya silahlar ne kadar zaten. Hepsini beleşe sıktım, belki headshot gelir. Oh, Allah'ım ya. Adamla AWP. Arkana hiç bakmıyorsun. Şu çok iyi ya. Ago R15. Şunu alalım. İlk kurban sensin. İkincisi sensin. Oh yeah. 5 yapınca çıkıyoruz, ünlü alıyoruz. A çıktı. İmparator hepten ünlü zaten. Çıkmayacaktım ortalığa. Annesi. MG3 temiz iyice bana verin. R15S. R15 temiz çok güzel. R15, R15. Abi nasıl göremedim ben? Böyle daha sesli tanıtımlı videolar gelmesini istiyorsanız yorumlarda lütfen belirtin arkadaşlar. Yani ne çekeceğimi bilmiyorum artık. Sonra geçen izliyordum bir video. Ondan sonra First Blood'u falan oynuyordular. Ben de işte bunu tanıtmak istedim. Nasıldır? Nedir? Nereden geliyorlar? Falan filan. Şimdi. Kaldır kaldır kollarını, teslim ol, etrafın sarılı. Geleceğim oraya. Gelemeyeceğim. Pardon. Pardon abi. Sana abi bile diyemeyeceğim koçum. MG3 temizleyici. Ve ne yapıyorsun? Şurada adam var, gördüm. Ölmüş mü? Ölecek. Oo. My God. Neyse videoyu biz yavaş yavaş bitirelim. O kendisi lan.
Oradan çıkacağını biliyoruz. Neyse. Salondan geri dön <clears throat> deyince XP falan kaybediyor. Ama umurumda bile değil. Neyse. Videom bu kadardı. <clears throat> Daha böyle videoları gelmesini istiyorsanız tanıtımı hem yorumlarda yazın hem de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, böyle son diyeceklerim bu kadar. Yani başka ne tanıtsam ya. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.